Ne oldu da ortalık bir anda fiyat performans cihazlarıyla doldu? Hiç merak ettiniz mi? Bugün sadece amiral denilen cihazlara konulan OIS, IP sertifikası, yüksek ekran yenileme hızı gibi özellikler ne oldu da orta sınıf cihazlara geldi? Bunun sebebi nedir sizce arkadaşlar? Bunun sebebi çok basit. Her zaman olduğu gibi ülkemiz maalesef bir teknoloji çöplüğüne dönüştürülmeye çalışılıyor. Ürettikleri yeni teknolojileri kendilerine, atıl durumda olan eskimiş teknolojileri de maalesef bize gönderiyorlar. Sebebi bu. Bunu nereden anlıyoruz? Şöyle söyleyelim. 5G desteği olmayan cihazları ülkemize gönderiyorlar ve burada tüketmeye çalışıyorlar. Bu ara çok popüler olan cihazlar var. Bunlar Samsung'un Galaxy A serisi ve Xiaomi'nin Redmi Note 10 serisi cihazlar. Yeni bir cihaz almak isteyen tüketicilerin ilk baktıkları cihazların başında geliyor bu cihazlar. Özellikle Samsung Galaxy A52 neredeyse hiçbir özellik eksik bırakılmadan yapılmış. OIS, IP sertifikası, yüksek ekran yenileme hızı, AMOLED ekran, stereo hoparlör gibi özelliklerle donatılmış ve fiyatı da çok makul. Çıkış fiyatı 3900'lerdeydi. Daha sonra kısa bir süre içerisinde 3700 gibi bir fiyata düştü ve maalesef yükselen dolar kuruyla birlikte bu fiyat bandında tutunamadan şu gün 21 Haziran bu videoyu çektiğimiz tarih ve 21 Haziran itibariyle 4200 TL gibi bir fiyat etiketinden satış devam ediyor. Aynı şekilde Redmi Note 10 serisi de uygun bir fiyat politikasıyla geniş bir skalayla piyasaya sürüldü. Özellikle Redmi Note 10 Pro cihazı Samsung Galaxy A52 ile benzer özellikler taşıyor. Şimdi bahsettiğimiz bu telefonların ortak bir özelliği var. Bu nedir? İki telefonda 5G destekli sürümleri olmasına rağmen ülkemize 4G destekli sürümleriyle giriş yaptılar. Evet, ülkemizde şu an 5G kullanılmıyor ama bu yakın zamanda kullanmayacağız anlamına da gelmiyor. Şimdi şöyle düşünelim. Yeni bir telefon aldınız ve bu telefonu kullanmaya başladınız. Türkiye'de ortalama bir kullanıcı bir cihazı 5 yıl kadar kullanıyor. Ne yapacaksınız? Kalan 4 yılda da 4G ile mi idare edeceksiniz? Yani 4 yıl çok uzun bir süre değil mi arkadaşlar? Şu anda mesela 3G destekli bir cihaz kullandığınızı düşünün. Ne kadar zor olurdu değil mi? Yakın zamanda Ulaştırma ve Altyapı Bakan Yardımcısı Ömer Faruk Sayan bu konuyla ilgili bir röportaj verdi. Yani çok güncel bir haber. 28 Nisan tarihiydi. O haberde de aynen şöyle bir ifadede bulundu.
Sayın Bakanım, vatandaşlarımıza 5G sözünü ne zaman vereceğiz?
Şimdi şöyle bir şey var. 5G ile ilgili birkaç şeyin bir araya gelmesi lazım. Bir kere vatandaşlarımızın kullandığı telefonların 5G'ye uyumlu olması noktasında bir süreç var. Hani şu anda ülkemizde kullanılan telefonların çok düşük oranda 5G uyumlu telefon. İki, 5G ile ilgili uygulamalar operatörle, yani vatandaş isteği, operatörlerin bunu sunma ile ilgili uygulama ve bununla ilgili normalde internet kullanımı arttıkça bizim onlara tahsis ettiğimiz bant aralıkları yetersiz hale geliyor. Bunun belirli bir oranda yeterli olmasıyla ilgili süreç ve bu ticari istek doğru zamanlamayı bulmak için çalışıyoruz. Bizim tahminimize göre biz 2022 yılı içerisinde 5G ile ilgili frekans ihalesini yaparız gibi gözüküyor ve 2023 yılında 5G'yi aktif olarak kullanmaya başlarız diye düşünüyorum.
Şu anda ülkemizde kullanılan cihazların çok az bir kısmının 5G desteklediğini söylüyor Sayın Bakan. Bir de kullanıcı talebi oluşması gerektiğinden bahsediyor. Peki ülkemize eski teknolojili bu cihazlar girdiği sürece kullanıcıların nasıl talebi olacak ki? Yani talep nasıl oluşacak? Yani bunu vatandaşa çok iyi bir şekilde anlatmamız lazım. Özellikle YouTube'da teknoloji konusunda sayfaları olan bazı içerik üreticiler var, teknoloji editörleri var. Onlar da çıkıp tabii ki anlatıyorlar. Yani işte 4G destekli telefonları da anlatıyorlar, 5G destekli telefonları da. Ama şunun altını çizmeleri gerekiyor bir kullanıcıya. Yani 4G'li bir telefon alıyorsanız 1 yıl 2 yıl sonra bu teknolojinin sizin için çok eski bir teknoloji olacağının altını kesinlikle bana göre çizmeleri gerekiyor. Yani bunun üstüne basa basa söylemeleri lazım. Ama kullanıcılar maalesef sanki hep böyle bir teknoloji devam edecekmiş gibi bu telefonları alıp 5 yıl kullanacağız diye kendilerine bir ortalama kullanım ömrü yaratıyorlar. Düşünsenize, yepyeni bir telefon alıyorsunuz. Aradan 3-5 ay geçmeden cihazınız neredeyse artık çöp diyebileceğiniz bir alana geliyor. Satmak istiyorsunuz, maalesef ucuz fiyatlar veriyorlar. Yani kendinizi kötü hissediyorsunuz bu durumda maalesef. Uygun fiyatlı 5G destekli modellerin artık ülkeye bir an önce giriş yapması lazım. Yani 4G'li modellerin de bayağı bir, yani bu giren cihazların %10'u belki %20'si 4G destekli olması gerekiyor. Vatandaşların da bu konuda bilinçlenmesi ve paralarını bu şekilde değerlendirmesi gerekiyor. Ama buna rağmen şurada bir yıl bir zaman kalmış ve hala 4G destekli cihazlar alınıyor. Yani ülkemiz resmen bir teknoloji çöplüğüne dönüşüyor bu şekilde maalesef. 3G'den 4G'ye geçtiğimiz dönemde de böyle bir kriz çıkmıştı. 2015 yılında Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bu konuda bugün olacakları aynen şöyle özetlemişti.
Mesela şimdi 4G meselesi konuşuluyor. Ben de diyorum ki dünya şu anda 5G'yi konuşuyor. Biz 3G'deyiz. Dolayısıyla 4G ile bizim zaman kaybetmemize gerek yok. Öyleyse biz şu anda 3G'de biraz daha sabır, şurada 2 yıl içerisinde Türkiye'de 5G'ye geçmeli. Aksi takdirde Türkiye adeta 4G ile bir çöplük haline döner. Biz bunu aşmamız lazım. 3G'de iyi bir noktadayız. Sabırlı olalım ve biz 5G'ye çalışalım. 3G'den 5G'ye atlayalım. Bunu yapar mıyız? Kesinlikle yaparız.
Sayın Erdoğan'ın o günkü açıklamaları şu anda da tartışılabilir. Çünkü o gün de çok tartışıldı. 4G'ye geçişi çok sancılı bir süreç oldu. Zaten 4G'ye geçişi zorlaştırdı. Erdoğan 3G'den 5G'ye geçelim dedi. Bu konuda da ikna edemediler. Sonunda da 4.5G diye bir sistemle bu kabul edildi.
Hayır, Cumhurbaşkanı Erdoğan demişti ya, 4G'yi atlayacağız, 5G'ye geçeceğiz. 4G çöplüğüne dönüşmek istemiyoruz. İnternet teknolojisiyle ilgili telefonlarımızın kenarında 3G yazıyor ya, Türkiye genelinde şu anda 3G teknolojisini kullanıyoruz ya, bunun bir üstü 4G. 4G ile ilgili ihale hazırlığı vardı. Çok yakında ihale. Cumhurbaşkanı çıktı, hayır dedi, 4G'den vazgeçtik. Biraz bekleyelim, 3'ten 5'e atlarız. Bir haber var Vatan Gazetesi'nde, onu göstermeden kapatmayayım. Diyor ki Ercan İnan'ın yazısı, 4G'de kriz aşıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı ikna ettiler. Başbakan Davutoğlu ve Ulaştırma Bakanı Cumhurbaşkanı'na daha detaylı bilgi verdi. 4G ihalesinde sorun çözüldü. Neydi ihaleyle ilgili sorun onu bilmiyoruz ama o sorun her neydiyse çözülmüş. Direkt 5G'ye geçmeyeceğiz galiba. Cumhurbaşkanı ikna edildiğine göre 4G teknolojisiyle Türkiye'nin tanışması yakındır.
4.5G 4G'den daha iyi olacak dediler. Yani hızlar falan yüksek olacak dediler ama pratikte gerçekten kullanıcılar için hiçbir şey fark etmedi. Hatta insanlar yani bırakın 4G'nin sağlamış olduğu hızı 3G'nin bile hızlarına yetişememekten şikayetçiydi. Ya bugün de şu an aynı şeyler olacaktır muhtemelen 5G'ye geçtiğimizde de. Ama ne olursa olsun yeni bir teknolojiyle ilerlemek çok önemli. Cumhurbaşkanı'nın o gün de belirttiği gibi ülkemiz 4G çöplüğüne dönmeye başladı. Aslında 5G'ye geçecek ilk ülkelerden birisi olacaktık. Çalışmalarımız bu yöndeydi. Ama maalesef biliyorsunuz tüm dünyada korona salgını, korona illeti çıktı ve hiç tahmin etmediğimiz şeyler oldu. Özellikle koronanın Çin'de başlaması teknoloji sektörüne ağır bir darbe vurdu. Ve ülkemizin planları da tabii maalesef bu yüzden değişti. Sayın Cumhurbaşkanı'nın da bu konuda kesin bir isteği vardı. Yani 5G'ye ilk geçen ülke biz olalım dedi. Ve biliyorsunuz zaten 5G baz istasyonlarının da yerli olması konusunda çok ısrarcıydılar. Zaten yazılım konusu özellikle çok önemli, biliyorsunuz bu bir milli güvenlik meselesi haline geldi yerli yazılım. Çok şükür artık kendi baz istasyonlarımızı yapabilme konusunda da belli bir yere gelebildik. Şu anda elimizde çok somut veriler var. 4-5 ay önce Şubat ayında bu konuyla ilgili bir video daha çektim ama çok anlaşılmadı konu. O yüzden tekrar bununla ilgili bir video çekmeyi uygun gördüm. Çünkü çok fazla yorum geldi. 5G'ye geçsek ne olacak? Yani çok uzun sürer vesaire gibi yorumlar yapıldı. Ama artık her şey daha somut bir hale gelmeye başladı. Yani o gün 5 ay önce yaptığım videoda ne kadar haklı olduğum ortaya çıkmış oldu. Ve bu konuda birinci ağızdan, yani en yetkili ağız Sayın Ulaştırma Bakanı Karaismailoğlu'ndan da bir açıklama geldi.
Türkiye 5G teknolojisine ne zaman kavuşacak? Onu da hemen ekleyelim.
Bir taraftan 5G ile ilgili çok ciddi çalışmalarımız var. Özellikle bunu yerli milli 5G'ye geçmek için hedefimiz var. İnşallah 2022 yılı bunun 5G'nin ihalesiyle ilgili önemli çalışmalarımız olacak. Peşinden de inşallah bizim özel sektörü de bu paydaş olarak bu projenin içerisine kattık. Onlarla birlikte özellikle yerli milli seviyesini çok yüksek tutan bir 5G'ye inşallah 2023 itibariyle girme hedefimiz var. Şimdi lokal alanlar belirledik. Orada test çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle İstanbul Havalimanı'nda şu an faal aslında. İnşallah böyle birlikte hem donanım olarak hem yerli milli teknolojilerle birlikte dijital çağın olmazsa olmazı 5G'ye hep birlikte geçeceğiz inşallah.
Evet, genel olarak yapılan tüm açıklamalarla ilgili yorumları size bırakıyorum. Ama görünen o ki artık bu işten kaçış yok. En geç, en kötü ihtimalde 2023 yılında 5G ile halkımız pratik olarak tanışmış olacak. Ve bu yüzden şunun altını tekrar çiziyorum. Özellikle belirtiyorum ki lütfen 4G destekli telefon almayın. Bakın bu Galaxy A52, A72, Xiaomi Redmi Note 10 Pro her ne kadar iyi cihazlar gibi gözükse de bir yıl sonra şu an kullanılacak olan 5G teknolojisinin çok uzağında kalmış olacak ve 4 yıl bakın 4G ile idare edebilecek misiniz? Bunu düşünün lütfen. İstisnai durumlar elbette olabilir. Yani tuşlu telefon da kullanabilirsiniz. Tabii ki onları konunun dışında bırakıyorum. Ama şu var ki teknoloji hızla ilerliyor ve ilerleyen teknolojiye ayak uydurmak, çağın gerisinde kalmamak bizler için gerçekten çok önemli. O yüzden ne olursa olsun siz de yatırımlarınızı bu yönde yaparsanız bu işten zararlı çıkmamış olursunuz.